Dostlarım, az sonra izleyeceğiniz video yayından kesit halindedir. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdiki izleyeceğiniz video için de iyi seyirler diliyorum. Yayınları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Elimden geleni yaptım. Hadi bakalım. Luxy. <laughs> Oğlum bende para yok lan, bilet alamayacağım. Böyle bir şey yok ya. Rezilliğe bak. Fake.
İşte 800 M vardı.
Dur. 5 tane alayım bugünlük. Bir 5 tane ile başlayalım. Benim hız niye yavaş ya şu an?
Lak kolyen yok değil mi senin?
Ha?
Lak kolyen yok değil mi senin?
Yok.
Hı.
Onu yapamadan işte bozmuştum ya çarı. Fragman var mı ona bakayım bir. Şimdi bir saatlik açmayayım, zaten tek atıyorum. Eskiden tek atıyordum, o mantıkta açmıyordum. Şimdi atabilir miyim bilmiyorum. Box nerede abi? Fragman box'ı nerede? Fakirliğin böylesi arkadaşlar. Aa, Tayfun şart var lan. 10, 13 tane falan. Gider mi?
Sat onları.
Satacağım. Satacağım, sıkıntı yok, satacağım onu da. Bir dakika. Heh. Tamam. Hadi bakalım. Beta Pyramid. Question Shop Pyramid. Go. Oh, 12 kişi olduk bu arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlara tek atıyordum ben ya. Yine kötü değil ama. Ne diyorsun?
Dedin.
O, beni kim öldürecek ya?
Sen birilerini öldürüyorsun, sıkıntı yok da birileri seni öldürünce mi sıkıntı oluyor?
Yani bu arada teyirleri bir açalım mı çıtırından? Hadi gelin açalım. İlk birle başlayalım. Aa, Impact attı. Nice nice. Impact atsın. Impact severiz. Zombie Nail, Deva Blazing, Zombie Nail, Look for Potion. Aa, Ancient Cube Skill. Nice. Nice nice nice. Deva Blazing. Dungeon. Aa güzel. Energy of Gold. Deva. Seviniyorum çocuk gibi. Stamina Deva. Energy of Water. Aa, Impact. Nice. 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 Çikolata attı, bu ne? EP yeniliyormuş. Dayı benim PC'ye <laughs> ne oldu ya? Sen Doruk'un PC'ye ne olduğunu biliyor musun?
Ne oldu?
Abi adam bilgisayarın otomatik sürekli kapatıyordu, tamam mı? Tamire verdik. <laughs> Şimdi tamirciyi tanıyoruz zaten, sıkıntı yok da.
Hı.
Olay şu. Adama verdiğimizden beri adam iki...
Parçalarını alıyorlar oğlum onlar.
Yok lan yok. Adam bizden lan. Sıkıntı yok. Adını sen söyle. Adama iki gündür adam iki gündür de açık bilgisayar hiç kapatmamış. Ama Doruk'tayken <laughs> yarım saatte bir kapatıyordu. İkileri açıyorum bu arada şimdi. Zombie Nail. Cart çurt çurt cart. Tamam. Hiçbir şey atmadı şu an. Geçerli. Aa, Grove attı lan. Nice. Nice.
Aferin lan. Başardın.
Vaktini boşa harcama, git Rise oyna. Sen oynuyor musun? Oynamıyor musun Batu?
Saçma.
İlk işim Menderes'e
Rise oynanmaz.
İlk işim Menderes'e sana gelirim Musti. Batuhan nasılsın lan? Ya oğlum sizinle konuşuruz lan Cihangir'le. <laughs> Mehmet abi gibi. Bu arada Botu istediğin zaman gelebilirsin kardeşim. Adresi yazıyorum. Gel kahve yapayım. Filtre kahve makinesi aldım. Beklerim.
O severiz.
Gel kardeşim sen de gel. Ansiyet küpler ne ediyor şimdi? 250 M'de bunları da satarız.
180 180 M falan ediyor.
Ne? 80 mi? Ha.
180 M falan ediyor.
Deva 2'ler ne ediyor?
Şey soracağım lan, sen ciğer sever misin?
Bak, ne?
Urfa ciğeri ama. Urfa ciğeri sever misin?
Urfa ciğeri ne oğlum?
Urfa usulü şişte ciğer.
Yani güzelse yeriz.
Kuzu ciğeri.
Taşındığınız gittiğiniz denk gelemiyoruz. Gene Mustafa'ya denk geliyoruz sağda solda. <clears throat> Bu arada bir tane banner yaptım webcam için. Değiştireyim bir bakın lan. Hangisi daha iyi? Rafet sen de bak lan. Şş, bakacak mı?
Bana ne oluyor oğlum? Bana Türkçe konuş.
Şey bu subscribe yazıyor ya. O.
Ee, Göster bakayım.
Onu değiştiriyorum bir bak.
Göster bakayım bebe.
Tamam bir dakika dur.
30 STR.
Şu. Dur dur. Bir de şuna bir dakika. Filtrelerden benzerliğini düzelteceğim. Ah bir dakika. Şöyle.
Bir aç bir kapa bakayım.
He?
Ha. Bunun arka planı o sarı kısmı bordo yap bakayım.
Bordo yapamam ama şu an. İndirmem lazım aynısını. Bir daha. Bu indirilmişti çünkü. Canva'dan indirmiştim. Oğlum banner'a bakın lan. Hangisi daha iyi? Daha deminki bu mu? Hadi bir seri bir söyleyin ya. Şşş.
Sarı iyi, şimdilik daha iyi.
He?
Sarı iyi.
Aa doğrudan <laughs> evi biliyor. Yazıklar olsun Batuhan. Çok iyi ya. Arınma gecesi için dedim diyor. <laughs> Aşağılık ya. Bir tane daha bilet alayım. Pazar yaparım çıkarken. İki tane alayım hadi. Para bitti. Aman. <clears throat> Bu iyi mi şu an banner beyler? Bayanlar. Bayan olarak doğru kastediyorum. <laughs>
Ya Doruk'la kavga etsen kim alır?
He? Kanka biz Doruk'la kavga etmeyiz ama Doruk'la kavga edersek Doruk alır ya. <laughs>
Tamam o zaman niye kız diyorsun adama?
Ama öyle yani, bu olmadığını değiştirmez.
<laughs> Bence kıza daha çok sen bekliyorsun.
<laughs>
Benziyor. Sakalını bir kestin mi tamamsın işte.
Ben mi?
Alsancak adam gibi dolaşırsın etrafta.
O Alsancak adam ne ya? Hakikaten var ya.
Sonra böyle millete tik tik bakarsın.
Bir şey söyleyeceğim. Banner nasıl oldu? Bir cevap verin. Allah aşkına bir cevap verin artık.
Lan güzel oldu ama bordoyu çevir bir dahakinde onu.
Siyah yerine bordo mu olsun sarı yerler?
Sarı yerler bordo olsun. Siyah yerlerde mavi yap.
Siyah yerleri de mavi yapayım. Tamam.
Tamam.
Tamam yaparım.
Hatta sen şimdi bir yandan indir, bir yandan yap onu.
Oğlum onu yayında nasıl yapayım şimdi? Onunla uğraşacağım. Dur. Bekle yazayım, not alayım. Hatta dur senin biliyorum haberim var. Neredeydi? Şey sana yazayım dur.
30 STR geldi. Bu kalsın.
Bordo, siyah, bordo, sarı. Ama sarı bordo.
Hayır. Bak sarıyı bordo yapacaksın, siyah da mavi.
Siyah, mavi. Tamam. Yazdım sana. <clears throat> Cumartesi ev taşıyoruz.
Aynen yazdım bana. Geldi mesaj.
Cumartesi ev taşıyoruz Batuhan. Ben evden çıkma...
Niye taşıyorsunuz?
Yok Doruklar taşınıyor ya. Evden çıkıyorlar.
Doruklar derken ailesi mi taşınıyor yoksa Doruk kendi evine mi çıkıyor?
Aile o zaten ailesinde yaşıyor ya. Ben de ailemde yaşıyorum.
Lan 30 yaşınıza geldiniz. Herkes ailesiyle yaşıyor. Ben de ailemle yaşıyorum.
Kanka Türkiye'nin hali belli. Türkiye'nin hali belli kardeş.
Yo, ben gitsem benim daha çok evim var da gitsem istediğimden bir tanesinde kalırım da.
Sen çıkarsın gerçi. Aynen senin maddi... Aynen biliyorum maddi.
Şöyle sıkıntı oluyor.
Nasıl?
Yemek sıkıntı oluyor.
Hmm.
Yemek sıkıntı oluyor. Çamaşır sıkıntı oluyor.
Tabii burada hepsi hazır. Her gün değil mi? Çıtır çıtır.
Tabii canım.
Pederin yanında mı peki devam ediyorsun hala?
Aynen.
Güzel.
14 int 14 STR. Tövbe estağfurullah. Harcadığım parfümüne değmez.
<clears throat> Dur bakayım. Ne durumda? 2 saat 25 dakikamız olmuş. Çıkmadan bir pazar yapar. Bir de birkaç işlem sallarız abi. Tertemiz. Abi Hector'u satamadım ya. Borçları. Bakayım.
Boşları öyle kolay satamazsın. Event yok. Bir şey yok.
Empty Hector.
Dayı doldurmadım hem şeyi.
Ha? Kim abi?
Dayı diyorum, dayı şeyi doldurmadım şu anda. Açığı doldurmuş olması lazım.
Bakmadım.
Link de böyle geldi. Şimdi koyacağım cucuğu koyacağım.
Şey ya. Doruk. Banner. Siyah yerinde bordo mu olsun, sarı yerinde? Ha, şey siyah yerinde bordo olacak. Sarı yerde yok. Oğlum stun attım lan. Sarı yerde bordo, siyah yerde mavi.
Bordo. Desene lan mavi diye.
Dedim ya işte. Mavi. Pardon, ne bordosu? Bu sarı, ah be.
Bor.
Sarı yerde bordo olacak, siyah yerde mavi olacak. Engelli kaldım, konuşamam.
Ha? Ya tamam biliyoruz onu da.
<laughs> Ya tamam diyor. <laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> Ne yapayım seni şimdi
<laughs> Kırayım mı diyorsun yani?
kötülemek de istemiyorum.
<laughs> Olaya bak abi ya. Bu kanka Deva 2 vardı ya. Deva 2.
Evet. Gelişmiş de var.
Onların Deva 1'den farkı neydi?
Daha yüksek veriyor stat.
Onlar da satılıyor da. Bende 8 tane Yushiva var. Bordo. <laughs> Bordo renk oğlum amına koyayım, ne olacak? <laughs>
O kim ne diyor ya? Neye gülüyorsun sen?
Bak bak. Chat'e bak. <laughs> Siktir git. <laughs> Hadi herif.
Evet, yapın. Evet.
<clears throat>
Bu Menderes'te kiralar ne kadar şu anda?
Kanka <laughs> şey ya, şu an deli pahalı bu arada. 2 artı 1 evler 7000 lira falan. Yani bir de 3 artı 1'ler 15, 13, 12. Ne oğlum yazıklar ya vallahi deli pahalı.
Maşallah maşallah.
<laughs> Bu Twinkie Mustafa malum partilisin bir de yazmış.
Maşallah maşallah.
<laughs> Ya siktir git. Şerefsiz ya.
AK Partili misin lan sen?
Yok oğlum öyle bir şey yok lan.
Oo bak bir dakika Doruk. Neler diyorsun bak bunlar büyük iddialar. Ömer Çelik 2 mi geliyor?
<laughs> Ya Arcane Conses bu ne oğlum? Ship Approaching Lexi diyor. Bu ne?
Ya Laxi'de boss çıktı diyor. Git diyor.
Ne boss'u? Kesebilir miyim?
Kesersin kesersin git.
Nerede çıkıyor ki?